yirmi dokuz sıfır dört iki bin yirmi araç Tempra doksan altı model.
Plakayı da söyle abi.
sıfır dokuz D B yüz yirmi dokuz yüz yirmi dört. Araçta gördüğünüz üzere boya yanıkları var.
Güneş yanı.
Araba güneş yanığından dolayı komple boyaya sokacağız.
Orijinal.
Yani gerçek keyfe keder boya olacak yani.
Aynen abi. Gram, vuruk, çürük, çarpı, herhangi bir şey yok.
Aracın duruşu bu. Kapı çıtasını şimdi söktük.
Full orijinaldir yani. Onun da es geçmeyelim abi.
Full orijinal mi?
Full orijinal tabii.
Kordonları falan görüyorsunuz.
Ama bu orijinalin şurasını kopartıyorum şu an abi. Uygun mudur?
Panjuru da şimdi ben çıkarttım. Bu sökülen parçaların hepsinin yenisi takılacak.
Baksana abi, arasındaki çamur düşüyor bak.
Yılların çamuru işte, doksan altıdan beri.
O kadar orijinal.
Biz bittiğinde çok güzel olacağına inanıyoruz. Biz inandık, sizler de inanın. Bu arkadaş zaten aşırı fazla inanmış, baksana.
Aynen.
Nasıl, nasıl çalışıyor? <laughs> Normalde kendisi dönercidir. Döner keser gibi keser.
Şu da orijinal ama ha bak. Valeo yazıyor üstünde.
Aynen. Şu orijinal S L X yazısı Tempra'nın.